Bu nedir? Yani arkadaşlar bu nedir? Böyle bir göbek var mı? Bir öpücük. Çok güzelsin. Çok güzel. Bu benim hayat arkadaşım. Müzeyyen. İki kızı yaşıyoruz işte. Bir de oğlumuz var. Pardon. <laughs> Değil mi kızım? Değil mi kızım?
Nasıl bir apartmanda büyüdün?
Ee, yani hatırladığım kadarıyla diyeyim. Hatırladığım ilk apartman e, Ankara'da oturduğumuz apartmanda ilkokul yıllarıma denk geliyor. Tunalı Hilmi Caddesi'nin üzerindeydik. O zaman e, o zaman da çok hareketliydi Ankara'da o bulunduğumuz bölge. E, büyük bir evdi ama tam bir apartman çocuğuydum ben. Hatta Adana'dan oraya yerleştik biz ve böyle Adana'da daha fazla sokağa falan çıkıyordum. Orası cadde üzeri olduğu için bir de böyle hani Adana'dan geldiğimiz için annem ve babamın böyle lüzumsuz bir korumacı tavrı da oluyor ya çocuklar için.
Hı.
Artık sokağa çıkamaz hale geldik. Dolayısıyla bütün hayatımız abimle ben e, de balkonda geçiyordu. Balkondan dışarıya bakarak ve e, karşı apartmanda bir tane yüzünü hiçbir zaman net göremediğim ben yaşlarında bir kız çocuğu daha vardı. Onunla kendimce böyle bir hayal dünya vardı, onu hatırlıyorum. Hatta taşındıkları gün iki üç sene on, orada böyle bir göz iletişimimiz devam etti. Kendimce bir yüz kondurmuştum ona. Taşındıkları gün ağladığımı hatırlıyorum.
Hiç tanışamadın ama değil mi kızla?
Hiç tanışamadım. Bayağı uzakta bir yerdeydi böyle ama bayağı el kol muazzam bir dille anlaşabiliyorduk. Bebeklerimizi gösteriyorduk. Öyle bir şey ki yüzün anlaşılmadığı bir uzaklıktayız ama yapılan her hareketin görülebildiği bir yerdeydi. Arada böyle büyük bir boşluk vardı. Boşlukta ileride onların apartmanı duruyordu. Gerçekten onu taşındıktan sonra o e, müthiş boşluğa düştüğümü hatırlıyorum. E, apartmanda arkada evet bayağı hayal arkadaşımdı.
Hiç tanışamasan da bayağı senin arkadaşınmış aslında o yani. Canın ciğerinmiş yani.
Belki de hiç yoktu. Sonra doktor bana dedi ki bu tamamıyla hayal.
<laughs> Öyle biri yok Dolunaycığım diye.
<laughs> Hayal yok değil mi? Yok öyle bir şey değil. Vardı bence.
Hayır, o olmasa kamyon nasıl var taşınırken?
E, bilemeyiz.
O da mı hayal yani? <laughs>
Hayallerin nerede başladığını bilemeyiz. <laughs> Bilmiyorum. O hiç bunu düşünmemiştim kamyon meselesini. Kamyonu gördüm ama netti.
Kamyon eşyalar falan.
Evet. Reklama girer falan <laughs> diye söylemezmişim marka. Ama apartmanın içerisinde çok gidip gelen, yani bu şekilde bir sürü çocuk vardı apartmanda. Ee, ve o e, doksan üç numaralı apartmanda hatta yani. Apartmanın adı yoktu niyeyse. Ee, o böyle sürekli kapılar açılıp kapanıp çocuklar birbirimize giderdik. Aynı okullara da gidiyorduk yani. Birilerinin evinde toplanmalı bir apartman hayatımız vardı.
Seni çocukluğuna götüren koku hangisi? Çocukluk kokun ne?
Annemin e, Trezor diye bir parfümü vardı. Trezor'du galiba adı, tam olarak uyduruyor olabilirim. Yani bu tam böyle gün güne gitme kokusudur. Yani böyle evet buram buram.
Buram buram.
Yani anne evden çıkarken o da saat bir gibi falan olur ya, hatta on ikide çıkar da bir dışarı çünkü dörtte beşte dönerlerdi eve. Öyle bir şey, o bir son finaldir yani, o böyle bir Üstünü giyinir filan, orasını burasını. Ve ben büyük büyük böyle bir küçük kız olarak onu izlerdim. Final tıs tıs. Annem şimdi gidiyor yani. O koku e, acayip bir şey. Artık annem onu kullanmıyor. Daha hafif şeyler kullanıyor. Başımı ağrıtıyor. O neydi öyle filan gibi şeyler söylüyor ama ben bazen mesela sokakta böyle belli bir yaşın üzerinde kadın falan geçer yanımda <gasps> filan olurum. Çünkü o bir gün kokusudur. Aa güne gidiyor falan olurum yani. Çok garip bir duygudur o benim için.
Bu arada biraz bence gün konuşmalıyız. Gider miydin güne?
Gün. Ben günde laf dinlemesine bayılırdım.
Bir şey söyleyeceğim önce.
Felaket.
Gün olan evde eğer yaşıyorsan okuldan döndüğünde mutfakta böyle bir patates salatası, mercimek köftesi.
Mutfakta muazzam bir şey vardır.
O çok güzel bir dünya değil mi ya?
Evet. Evet ve özellikle biter diye de annen o- seninkini böyle plastik kutuya koyar ve peçete.
Ayırır. Bir de üzerinde peçete olur bir tane tozlanmasın diye değil mi? <laughs> Kekin üzerinde yarım.
<laughs> Evet mesela. O kadar mutlu. O peçeteye de yapışır o kek. O da ayrı bir şeydir. Onu böyle tık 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 diye ayırırsın falan.
Sonra dilimle çikolatasını alırsın küçük.
Ya çok güzeldi. Ben severim gün. Ben evde kadınlar konuşsunlar falan. Ben de laf dinleyeyim çok severdim. Annem de çok kızardı hatta böyle git hiç işin yok mu falan diye. Çünkü hep böyle eski, şimdi de hala yapıyorum mesela böyle güneşlenirken falan sahilde çok kadınların olduğu bölgeye tek başımaysam oraya şezlong çekip de dinlerim bütün. Bütünüyle zamanı unutabiliyorum. Dünyalarını hayal ediyorum falan. Ne yapıyorlar falan. Hiç mesela konuşmak da gelmez içimden hani böyle bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Sadece o kişilerin nasıl olabileceğini hayal edip o sırada çok eğlenirim. Ondan dolayı gün sevdam hep vardır yani.
Sevgini ailene nasıl belli edersin?
Ee, biz sevgiyi çok gösteren bir aileyiz yani. Öyle bir belirleme, belli gösterme falan gibi bir şey yok. Zaten çok sarılan ve öpüşen bir aileyiz yani. Herkes bir sarılır.
Çok çok aile.
Biraz cokçu olacak.
<laughs>
O belki Adanalı'nın <laughs> getirdiği bir şey bilmiyorum yani.
Adanalılarda vardır ama.
Yani böyle evet yani kurban olurum diye sever annem yani.
Allah'ını diye
E, gadasını alır.
gadasını aldım, ciğerini yediğim falan.
E, tabii öyle şeyler olduğu için hani.
O combo var biliyorsun bayramlarda.
Evet tabii.
Gadasını aldığım, ciğerini yedim, kurban olduğum. Üç tane arka arkaya gelince
Muhteşem bir kombodur yani. Sen var bir numarasını eğer. Onların üçünü birden alıyorsan taçlandın yani.
ben Maraşlıyım. Tabii şey yani ben de çok maruz kaldım buna ya.
<laughs>
Bizim tarafta da vardır yani.
Güzel bir şey yani.
Ciğerini yediğim falan.
Evet. Çok iyi bir şey. Ben bence tatlı bir şey ya. Ben iyi ki öyle bir ailede büyüdüm.
Aha.
Yani herkes herkese sevgisini gösterir. E, büyük e, gürültülü de bir aile. Yani büyük derken kalabalık anlamında değil ama o beş kişi çok ses çıkarıyorduk. Evet.
Şenlikli bir aile.
Çok herkes çok çok her kafadan yüksek tonda konuşuyor. Ama o yüzden de yani duygular çok ortadadır. Öyle bir gizli saklı, bir ikircikli hiç durumumuz yok. O yüzden de özel bir çaba göstermeme gerek kalmıyor sevgimi göstermek için. Yani biliyorlar. Ben de onları biliyorum yani.
En sevdiğin fiziksel acı ne?
Aa, ne garip soru. Acı değil de mesela kaşıntı beni çok mutlu eder.
Ha.
Böyle tatlı tatlı evet.
En güzel kaşınan yeri söyleyeyim sana.
Neyse. Bilek mi?
Bileğin azaltı. Ayağın üstünde sağda dış.
<laughs> Evet orada bir... Uf, çok tatlıdır. Aa, bir şey oluyor orası.
Orada bir şey oluyor. Ne oluyor oraya?
<laughs> Böyle tatlı tatlı.
Sırtın altı da fena değildir. Kalça üstü.
Orada aa, evet doğru nokta yani sırtta bir atışta doğru noktayı yakalamak çok zordur mesela. Ama ben böyle bir kaşıntının verdiği haz duygusunu yaşarım böyle.
Bir de böyle anaya babaya hep ora hep ora hep ora diye.
Hep böyle.
Oy orayı oy yırt orayı diye.
Coşundan var ya.
Kulakta kaşıntıyı da severim ben böyle.
Kulak.
Falan diye böyle tatlıdır o da. Ya ben kaşıntı, bu bir ağrı olmamakla beraber e, rahatsız edici bir şey olmasına rağmen severim kaşınmayı.
Orayı kaşımadan da hayatına devam edemezsin ya. Hep aklında o düşünce.
Yok yok.
Orada olacak diye.
Evet, mesela şu an kafam kaşınıyor.
Aa bak o da. O da enfes bir yerdir.
Çok iyi.
Kendinle alakalı en çok değiştirmek istediğin şey ne?
Ee, Daha sabırlı olmak istiyorum. E, e, bir de e, şey galiba istediğim reaksiyonu ve istediğim şekilde duyguyu alamadığım zaman e, çok kırılıyorum mesela. Çok saçma bir şey yani. Hani e, e, evet evet, olmadığımı iddia ettim yıllarca ama ben fena duygusal biriymişim.
Sen de duygusalsın aslında değil mi? Hani anne baba duygusal demiştin ya. Sen de duygusal.
Bunu ben, evet ben böyle hep sertim, hallederim bilmem ne falan gibi bir havr- tavrım vardı ama değilim, öyle bir şey değilmişim yani.
İçeride <laughs> duygular. Zaten böyle şeyleri ne kadar bastırırsan bir fışkırma yaşıyorsun daha sonra.
Evet. Ş- Yani son iki senedir fışkırdım yani. Yok değilim canım, bayağı ben alınganım falan, duygusalım falan böyle şeylerle yüzleş, yüzleşmeye başladım. Ee, galiba şeyi düzeltmek istiyorum ama yani benimle ilgili değil. Bunu çok iyi öğrenmem gerekiyor. Yani bir restorana seni götürdüğümde sen onu beğenmeyebilirsin. Mesela ben bunu alınabiliyorum ama.
Hı hı.
Yani diyorum ki ben seçtim ve en sevdiğim yemeği <laughs> söyledim. Ya bunu nasıl sevmez filan diye.
Ama bir şey söyleyeceğim bu konuyla alakalı. Ben de alınıyorum. Hatta çevremdekiler de alınıyor. Bence sorun karşı tarafta. Beğenmese de beğendim demeli. Sen o kadar özenmişsin, bir yere götürmüşsün.
Değil mi? Ben de çünkü ben her zaman beğendim derim ya.
Lak diye beğenmedin diyor ya.
Yani hiç bunu beğenmesem, yiyemesem bile şey derim yani böyle.
Nezaket.
Ya ne kadar güzel bir ortam.
İyi düşünmüşsün.
Teşekkür ederim filan derim.
Veya başka bir şey öveceksin.
Evet, bir şey yani.
Mekan güzel diyeceksin.
Evet ama bu aslında senin prototipinin başka, yani senin seçimin olan bir şey.
Kalbini kazanacaksın.
Herkes de görmek isteyenle ilgili bir şey ve ama işte bu seninle ilgili değil. Ben bunu söylüyorum şu anda.
Hmm.
Bu benimle ilgili değil. Yani arabamı e, bir yerde sıkıştıran bir araca ya şöyle gider misiniz de ya sus falan dedikleri zaman mesela acayip kırılıyorum. Bu benimle ilgili değil. Adam bana söyleme.
Tabii.
Adam o gün kötü bir gün geçiriyor veyahut da kaba birisi.
Karşısına kim çıkar çıksa aynı tavrı yapacak.
Benimle ilgili değil. Sürekli söylemeye çalışıyorum ve bunu değiştirmek isterim. Evet. Yani sokakta bakkala kırılmak, <laughs> taksiye kırılmak, arkadaşıma kırılmak ne olacak yani? Böyle bir şey olmaz yani.
Tüm esnafa küssen yaşanmaz çünkü.
<laughs> Evet. Bu kadar da alınmama.
Bu kız hayatta kalacak çünkü bir şeye ihtiyacı var.
Esnaf beni o kadar önemsemiyor bence de. Onları da ben o kadar <laughs> önemsemesem iyi olur.
Sektörel bir soru soracağım. Almış olduğun en saçma teklif ne? Yani böyle kahkaha attın, bu bana edilir mi, teklif edilir mi dediğim bir şey var mı?
Ee, şöyle bir şey, oynamış olduğum bir dizinin içerisinde gelen bölümü reddederek o işten ayrılmışlığım var kahkaha atarak. Çünkü oynadığım karakter bir e, emniyet polis, emniyet müdürüydü. Fakat zaman içerisinde ben böyle senaryonun ikircikli işler yapmaya başladım. Ne oluyorum derken meğersem herkesin aradığı ve benim de karakterimin aradığı katil benmişim. Ee, vazgeçmeme sebep olan şey ise lateks kedi kadın formunda e, çatılarda gezerken sahnem vardı. Ve ben bunu lateks kıyafetle ben bunu okudum, dedim ki şaka yapıyor herhalde yazarımız. Hani böyle bir şey <laughs> olamaz yani. Çünkü ben Ee, yani e, yo değil de absürt falan.
Bu ciddi bir dizi mi? Absürt mü?
Ya bence bu en absürt sahnesiydi.
Hayır yani ciddi dizide onu yani şimdi ben seni hep izlemişim emniyet müdürü olarak. Bir anda sen çatıda lateksle gezersen o şey olur zaten.
İşte bu benim için çok şaşırtıcı.
Başka bir tarz olmuyor mu?
Ha. Yani şöyle bir şeydi yani bu polisiye böyle tatlı e, komedi işi gibi şeyler oluyor ama bu derece bir absürtlük o karakter ya ben öyle kurmamıştım karakteri. Bayağı yani döpiyesle işe gidiyorum. Onlar onlar olsun, bunlar bunlar olsun. Sen emniyetten bilmem nereye git falan. Ciddi bir karakterim yani. Ne lateksi, ne kedisi, niye çatı, niye ben katil çıktım falan gibi bir şeydi ve o işten ayrılış sebebimdi.
Sen katil çıktığını o gün öğreniyorsun. Senaryo geldiğinde bile.
Evet evet.
Oo.
Ya belki katil çıkmakta sorun yok. Oradan o kurguyla giderdi. Katil olabilirim ama lateksle gezemem yani çatılarda. Olmaz o. O olmaz. Onunla ilgili hiçbir veri yok çünkü bana dair yani. Orada koptuğum yerdir. Bence yani dizi içerisinde benim başıma gelmiş en e, uç senaryo oydu.
Bir tane absürt soru soracağım.
Sen?
Olası bir zombi saldırısında nereye saklanırsın?
Evet. Ben veririm. Hiç kendimi veririm hemen. Hiç öyle zombi falan. Aa, İlk öyle.
İlk ölen.
Yok ben olamayacağım.
Şuradan alın diye.
Bir yerde yakalarlar onlar beni. Bu kaçmanın sonu yok. Yani ben defalarca bu zombi <laughs> şeylerinde konuştum. Film seyrederken de arkadaşlarıma söylüyorum. Bunların hepsi ölecek birazdan. Bir de o <laughs> falan gibi şeyler beni çok ürkütüyor. Yani, yani ilk etapta ben
Ama dayananlar var işte Walking Dead'de. yedi sezon oldu herif hala. <laughs> Kaçıyor bir yerlere.
yok yok yok. Aa, ölecekler. Ben sana zaten net yani.
Hemen teslim diyorsun.
Direkt ben kapıyı zombi zorladığı anda hiç arkadaş yapma buradan gir derim yani. Bir seferde biteyim yani hiç.
Aha.
Oralarla uğraşamayacağım. Onun için saklanacağım yer yok.
Neyi yarım bıraktığın için pişmansın?
Çok şey yarım bıraktım. O dolu yani. O e, pişmanlıklarım var bir sürü o anlamda. Dediğim gibi çünkü bu benim tez canlılık, sabır sorunum e, bana yarım bırakma gibi şeyler yaptırıyor. Yani küçük yaşta mesela yani baleyi yarım bırakmak, bırakmakla başladı hayatım yani. Sonra ya evet oradan yırttım sonra bir süre müzikle uğraştım.
Ayaklar kurtulmuş ama.
Yani hani böyle çeşitli enstrümanlar abim çok güzel çalıyordu.
Ne çaldın mesela?
E, mandolin daha sonra gitarla devam ettim. Blok flüt dermişim.
Ben mandolini hiç görmedim. Sadece Yüzbaşı Corelli'nin Mandolini diye bir film hatırlıyorum.
Ne evet Karolina.
<laughs> Ama tipini bilmiyorum mandolin nedir.
Ay çok güzel. Dır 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 falan böyle küçük bir şeydi.
Ha şu küçük olan değil mi? Tamam.
Evet küçük olandı. Yani ondan tabii ki bir yetişkin olarak iş çıkmaz yani de yani oradan bir geçiş yap. O telli sazlara geçersin yani.
Bir de şey yalanı var ya abi ona küçük yaşta başlayacağım.
Değil mi?
Hemen soğutuyorlar ya seni.
<laughs> Bak çok küçük yaşta yani açılmıyor.
Kemana çok küçük yaşta başlayacağım. Parmaklar açılmıyormuş diye falan.
Ya mesela ne bileyim oradan cello'ya kadar giden bir hoş yol var yani. Orayı ben bir mandolinde sakatladım gitara geçerken.
Fagot, obağa gidecektin sen.
Evet gidilirdi yani. Sonra e, bence Amerika'dan dönmekle de e, bir sabırsızlık sorunu yaşadım. Yani e, çabaladım fakat dönüşüm de yarım kalmışlık üzerine bir şey. Tamamlamadım orayı. Tamamlasa başka bir şey getirirdi bana.
Hı hı.
E, fakat yoruldum veyahut da işte bir yerden sonra o bir demoralize oldum ve bıraktım orayı. Hala yaptığım, yarım bıraktığım şeyler, o yarım bıraktığım kitaplar var. Çok kızıyorum.
Okumayı mı yazmayı mı?
Eee, yazmayı da yazmayı da okumayı da her şeyi var yani.
Kitap ha, yazıyorsun da yani.
Yazıyorum bir şeyler ama hep böyle mesela başlar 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 fenalık geliyor bırakıyorum filan. Eee, okumakla ilgili artık şöyle bir sorunum var. Yarım bıraktım. Yaparken yarım bıraktığım yemek var benim ya.
<laughs> Bir gün yaparım diye doldurmuş dolaba.
<laughs> Bunu ben bir iki saat sonra devam edeyim deyip mahvettiğim yemek var.
Ya bu arada kitap hususunda şöyle bir şey var. Ben uzun kitap okuyamıyorum. Hani gazete, dergi tamam ama mesela böyle beş yüz sayfa falan kitap varsa kesin yarım kalacak biliyorum. Bir kere o kadar ara vermişim ki döndüğümde karakterleri tanımadım.
Tanı ay evet ya, o korkunç bir duygudur.
Kim bunlar diyorum. Komşu kapıyı tıklar. Hangi komşu hatırlamıyorum yani.
Hangi komşu, bu kim, niye girdi falan diye. Çok sevdiğim bir hocam demişti ki bana, yani gidiyorsa yolla gitsin yani. O da bir zaman kaybı. Çünkü sadece okumuş olmak için kelimeleri saydırıyorsun yani.
Tabii tabii. Kimi insan var ya başladığımı bitirmek zorundayım kafasında.
Evet.
O da yanlış ya, zevk almıyorsun.
Evet, evet. Şimdi artık bırakıyorum ama. Şimdi bırak.
Bırak zevk aldığım bir şey oku değil mi yani?
Evet, evet. Bırakıyorum, hatta evde kalmasın, o arasında ayraçla kalmasın, beni sinir etmesin diye hemen de birine hediye ediyorum o kitabı. Yani git hayatımdan, ben seni yapamadım falan.
Aha.
Bunları kabul ettim.
Süper. Tamam, artık final sorusunu sorabilirim.
Geldi. Uuu.
Geldi.
Evet, neymiş?
Başka bir tonla soralım.
<laughs>
Hayat sana ne öğretti?
Çok hızlı geçeceğini öğretti galiba. Yani böyle spesifik bir, yani şu bu falan gibi bir şey değil ama her şeyin çok anlık olduğunu e, öğrendim galiba. Özellikle şu kırklarıma gelmişken çok net olarak bir var bir yok yani. Her şey çok hakikaten çok felsefi olacak ama bir düşten bir görüntüden ibaretiz yani. Ee, bunu e, doğduğun an itibariyle sana yolluyor zaten ama e, sistem e, kabul etmen olgunlaşmaya kadar sürüyor. Yani genç yaşta bunu kabul etmek gibi bir kafa yapın da olmuyor. Ama her şey büyük bir düş. Her şey sadece bir görüntü. Bunu biliyorum ve bunu öğrendim. Oradan da kendimi tedavi ediyorum. <laughs> Üzülmemek için, anda olmak için, yaşamak için, umutlu olmak için büyük bir düşün parçasıyım ve gerçekten minicik bir parçasıyım. Bunu düşünüyorum hep. Budur.
O zaman iyi ki doğdun.
Aa!
İyi ki doğdun Dolunay.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Dolunay.
İlk pastam bu benim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Dolunay.
Hayır, senin konuyla alakan yok. Üflüyoruz. Üflüyoruz.
Evet.
Dur dilek dileyim. Teşekkür ederim. İlk pastamı üflemiş oldum.
Çok güzel geçsin efendim. İyi ki.
Teşekkür ederim canım benim. Nasıl atlamazsın? Çok teşekkür ederim.
E buraya kadar gelmişim.
<laughs>
Atlayayım mı yani onu?
Ay çok da güzel görünüyor.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Bak kısmetime görüyor musun?
Canlı yayında doğum günü kutlu.
<laughs> Pasta mı? Aman Allah'ım, pasta mı? Yürü git.